Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft TikTok videoları çekiyoruz. Çok güzel bir video. İzlemedim ama 2-3 arkadaştan duydum. Çok güzelmiş. Hemen izleyeceğim. Bundan önce bir video daha çektim ama o olmadı. Pek sıkıcıydı. Bu da sıkıcı olursa bunu da şey yapacağım abi. Şöyle hemen açıyoruz. Çok güzel yaptı. Güzel yaptı. Güzel yaptı. Hmm. Evet. Güzel. Ne yapıyor abi? Çok güzel. Vay, iyi yaptı. Abi bu mod paketlerinden böyle. Mod paketi var. Ondan böyle. Bu da mod paketi abi. Oo, PUBG'deki şey çizmiş. Çok güzel.
Abu saldırmayacaktı.
Dumpty dumpty dum. Hello. Digging a hole. Ooh, what have you got? Ooh, what is he
Gerçek hayatta Minecraft gibi yapmışlar.
Excuse me, sir.
Gerçek hayatta Minecraft gibi yapmışlar abi. Altın kırıyor. Bu da moddan abi. Hepsi mod yani. Bu modlar bizde olsa biz de yaparız. Sıkıntı değil. Oradan akıtacak. Güzel. Aynısı işte abi. Çok güzel. Ne yapıyor bu? Oo. Güzel yapıyor. Zombi creeper kafası koymuş. Oynuyorlar. Çok güzel. Abi bunu nasıl beceriyorsunuz be? Çok güzel. Bunu tabi önceden yapmış. Yani önceden yapmış. Yoksa bu kadar iyi olamaz. Ama güzel yapıyor. Güzel yaptı ya. Bunu da moddan yapıyor abi. Aslına bakarsanız herkes moddan yapıyor. Yani bunu tek başına da yapamaz. <laughs> Uuu, güzel yaptı onu ha. Çok güzel. Bakalım ne yapacak abi. Dediğim gibi abi hepsi mod. Güzel yaptı. Hem de bayağı güzel yaptı be. Korkut gibi. Uuu, iyi. Çok güzel. Bu adam da iyi yapıyor. Çok güzel. Dokundu. Ne yaptığını bilmiyorum. Oo. Bu abi göz yoruyor.
お前はもう死んでいる。
Uf, güzel yapmış abi. Mod paketi var. Moddan yapıyor. End ejderhasına gidiyor abi. Bu kırıldı. Çıktı. Bence çıkmamıştır ama. Bakalım. Burada şey kesildi. Ses kesildi. Niye? Bilmiyorum. Ben bilmiyoruz. Seste sıkıntı var galiba. Bakalım ne yapıyor adam abi. Evet. Böyle yaptı. Ev gibi bir şey mi yaptı bu? Ne yaptı bu?
Ona bastığında elbise gelecek. Geliyorlar. Bastı, elbiseler geldi. Çok güzel. Bunda ses geldi abi. Bakalım. Ne yapıyor bu? Bu da dediğim gibi yani. Hepsi mod paketinden yapıyor. Moddan yapıyor. Bu da mod yani. Bunu bir de tek başına yapamaz. Arkadaşları yardım etmiştir. Bu ne yapıyor ya? Ağaç yapıyor. Aynen. Ağaç ev gibi bir şey yaptı işte. Çok güzel. Abi bu videomuzun sonuna geldik. Bu videomuzun sonuna geldik abi. TikTok videoları 5. Bu videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.